6 kişi oyun olmaz ki.
6 kişi değiliz, 9 kişiyiz.
Niye o zaman oyunda yok kimse?
Yalova, Yalova, Niğde, Jandarma, Niğde,
Gelmedi
Parayı bırak diye bir şey var kardeşim. Evde çoluk çocuk aç ekmek.
<laughs>
Ay.
Zeytine kafa atıyorlar.
<laughs>
Kim yan diyen?
Zenci İbrahim.
Kod kimde?
Ayarlayalım.
Hepimizde var. Hepimizde var. Hangimizden?
Sen onu öğrendin mi? KORALAKAOS.
Ben mi?
North America mı?
Evet.
Öğrendi kanka.
Söylüyorum,
Ben geçen gördüm yayında.
Yok be, daha bilmiyorum oyunu ben ya.
Ne yapayım falan, kapıları
Kod vereceğim, kod vereceğim.
Bilmiyorum oyunu.
Artık kabloları bağlamadan çıkmıyor.
Özelden atsana kodu ya.
Güzel.
Ben kopyala yapıştır yapayım.
Yalova, Yalova, Niğde, jandarma, Niğde, Fatsa.
Şimdi sen
Sussana da bir kodu söyleyeyim. Yalova, Yalova.
Atıyorum, atıyorum ben kodu.
Hepsine mi atıyorsun?
Yok artık.
At lan hepsine o zaman.
Oğlan mı? Kalbimi kırdım bak, ben bunu bir yere yazdım.
Lan demedin lan, atsana dedim.
Ben yine oğlan anladım.
Derine attım bir.
<laughs> Ben yine oğlan anladım.
Kimde yok mesela, atayım hemen.
Mert.
Aa, Hydra gelmiş.
Amerika değil mi?
Yok. 5 oldu Amerika.
Tamam. 10 kere söyle ne olacaksa.
Hydra'ya attım.
Mert'i de atar mısın?
Kusura bak, Allah cezanı
Nerede
Hayır, atamam Mert'e.
versin.
Ehe, bu sefer BALENDİN turuncuymuş.
Lan kime atayım? Mert'e atayım mı?
At.
Oo, Mert'te vokal falan varmış ya. Kod vermeye gerek yok bence.
<laughs>
Şarkı patlat o zaman.
Zaten vokal olan random giriyor falan değil mi?
Tabii, galipten gidecek ona.
<laughs> Yok ya şaka.
Direkt ismini yazsaydın keşke.
Vokallerin oyuna otomatik girme özelliği var böyle.
Hiç uğraşamam.
<laughs>
<laughs> Işınlanıyor. Hydra'ya selam verdim, adam kulaklığını kapattı.
Şuradan bir çerez falan alıp geleceğim, tamam mı?
Hani neyse ya otur.
Kim çerez alacak be?
Aleykümselam canım ciğerim.
Muharrem attın mı kanka? Hallettin mi?
Abi olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Kim bekliyoruz biz? Dokuzuncumuz nerede?
Nerede? Dur. Bir saniye. Derin Hanım bir saniye bekler misin?
Beni bekliyor.
Sen boş ver dokuzuncuyu. Bak bak söylüyorum.
Lukari sen niye hep geç geliyorsun kardeşim?
Yunus.
Astrolistler geç gelir.
Aa.
Canımsın.
Dur ben çıkayım o zaman kalıcı falan.
Seni bekliyoruz. Durun ben çıkayım da geri geleceğim Yunus geldikten sonra.
Lamıkan. Ben de çıkıyorum o zaman.
Yunus mu diyor, ben öyle algılıyorum.
O da
Yunus dedi lan caz yapmayı işte kodu söyle.
Ha, Yunus mu? Tamam kanka. YYNCNF.
küfür edeydin.
Hadi ya.
Hep yaptım.
Bu nasıl küfürdür arkadaş? Yalova Yalova Niğde jandarma Niğde
Canımsın, geleceksin artık İnşallah bugün.
Sen kodu anladın mı? Al işte odadan attım.
Bak al. Bak attı işte senin yüzünden.
Söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum.
Yeter lan yeter.
Söylüyorum.
Odadan attı bir de.
Oynamıyorum.
Söylüyorum. W, X, Lüleburgaz, Denizli, Bursa, Fatsa.
Kaçırdım ben. Derken oyuna girdim. Nasıl oluyor?
Ben de kaçırdım.
Uf, nasıl kaçırıyorsun öyle lan?
Söyle tekrar.
Söyleyeyim.
W.
Evet. W.
Levent.
Lan.
X Levent.
X Levent.
Dana.
Oğlum nasıl konuşuyorsun anlamadım ki.
Denizli, Bursa, Fransa.
He.
Son 3 harf. Denizli, Bursa, Fransa.
Dana.
Bak.
Atma.
Kral.
Aha, geldi benim ilk keseceğim kişi.
Gözümüzü kaybetmeyelim olur mu?
Çiçeğe bak çiçeğine.
Karıyı salın ya. Teşekkürler Türkiye. Derini keseceğim ya.
Haydi da kanka kodu söylesin.
Yeter ya.
W, X, Lüleburgaz, Denizli, Bursa, Fatsa.
Muharrem.
Efendim?
Yayından sesini duyunca bir garip oluyor lan.
<laughs>
Sesimi duymak için bilerek konuşuyorum böyle.
Bu arada yayınımı izleyen birisi var herhalde. Ses yankı yapıyor.
Yok yani
Ses yankı yapıyor.
Olabilirim abi. Kapatırım şimdi.
Hı.
O izleyicilerini kovalıyor.
Abi.
Ne abi?
Bakın şimdi ilk ben ölürsem kesinlikle BALENDİN'i öldürmüştür.
<laughs> Allah Allah.
Ben öldürmüşüm.
Tamam biz BALENDİN'i atarız o sırada.
İki kişi kim ya?
Bak.
Tam oyundayız sanıp çıktı.
Bak.
Ya bir şey söyleyeceğim aynen artık bir gelin ya.
Bak gizledim seni bak.
Mert yok.
Bu gelmeyen ve odada olan kişi kim acaba?
Dur gizleyeceğim seni bak. Gizleyeceğim seni dur.
Bodega gelmiş. Bodega hoş geldin canım.
Hoş buldum. At kanka bana böyle.
Kodu veriyorum. Bak tek atacaksın.
Şş,
Özelden atmayacağım. Kodu anlayacaksın.
çöp adamı nasıl koyuyorsunuz siz ya peti?
Koyarsın birazdan kral. Kodu bir söyleyeyim. W, X, Lüleburgaz, Denizli, Bursa, Fatsa. Bak şive de gitti görüyor musun? Kodu söylemek için sırf.
Kanka.
Abi Lüleburgazlıyım be ya.
Başlayabilirsin.
Hayda.
Gelmedi ya.
Bak bir daha var.
Son arkadaş Mert burada mısın?
Çerez yiyor.
Mert Trend yoldan kazak.
Tamam oyuna gir yemeğe devam et ondan sonra.
Yo şu an almaya gitti.
Mert abicim Trend yoldan kazak mı bakıyorsun yok?
Üf, gideceğim ben de şimdi şarap içeceğim ha.
Almaya mı gitti?
Abi ne yapıyor bu kıza?
Tamam biz bir yer başlayalım o zaman ya.
Abi ne yapıyor bu kıza?
Mutfağa gitti.
Evet. İyice yani var ya.
Hadi be ya. Ne zaman başlayacaksınız bakayım siz?
Başlayalım mı?
Başlayalım be ya.
Ya
180 az değil mi?
Koparalım ortalığı.
İyi.
Voting'de.
Vallahi ben ona hiç bakmadım.
Değilim.
Ne oldu? Yani
At kalemim önümde ona göre.
Şafak.
Şafak.
Yayını ghostlamayın da hani. Hani oyunda oynayalım.
Kesin ghostladı şerefsiz.
Ah. Önümde yapma be.
Kanka sen ne konuşuyorsun öyle ya?
Aha mikrofon açık pardon.
Ha, o arkadaş impost.
Sessiz sessiz.
Dün, dün. Aha.
Aha bu kill yeni.
Ne oluyor be ya?
Nerede bulduğunu söyle ben info vereyim.
Nerede bakayım bu kill?
Elektrikte buldum kanka.
Söyleyeyim o zaman ben infoları.
Ben elektriğin önünde buldum.
Tamam Karl adminde Muharrem sen başka kim?
Yani ben admindeyim. Sana direkt katili söyleyeyim hatta.
Direkt söyle kanka direkt.
%100 yeni.
Yok direkt söylüyorum. Aynen öyle moruk.
Adamı göreli bir saat olmadı.
Kim?
Self report.
Bu kardeş konuşsun.
Bence de.
Bu karakter
Yok lan oğlum self olmayabilir.
Kanka ben bu adamı 15-10 saniye önce falan gördüm ya.
Şöyle söylüyorum.
Kanka elektrikte görevimi yapıyordum. Çıktım ceset oradaydı. Reaktör varken neden öldürüp şey yapayım ki ben?
Tamam.
Reaktör var.
Yok, öyle değil. Hayır öyle değil. Nasıl biliyor musunuz?
Bir şey söyleyeceğim.
Elektrikte
Atmayın beyler.
Teker teker konuşalım. Teker teker.
BALENDİN sanki elektrik tarafından o aşağıdan geldi gibi. BALENDİN nereden geldin?
Ben hatta Bak anlatayım be ya.
Ya yok hiç o toplara girmeyin.
Durun be ya.
E,
Bak şimdi. Ben ilk başta elektriğe gittim. Ondan sonra orada bir görevi yaptım. Ondan sonra bu ne diyor radyoaktif mi? Ne diyorlardı oraya be ya? Adını getiremiyorum.
Kablo bağladın mı orada BALENDİN?
Ondan sonra yukarı doğru tam çıkıyorum böyle gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Kameraya yaklaştım. Ondan sonra report geldi.
Bir şey sorabilir miyim kral?
Tabii.
Elektrikte kablo bağladın mı?
Kablo mu?
Hı hı.
Hayır.
Abi yavaş ya.
Hayır bağlamadım.
Tamam. Tamam. Boş yapmayın. Şimdi Yunus az önce
Herkesin görevi farklı değil mi?
Ay, iki kişi elektrikte var. İki kişi tamam bölmeyin. Elektrikte iki kişi vardı. Sonra direkt kesti animasyonunu gördüm, kesme animasyonunu.
Tamam.
Ondan sonra direkt report geldi.
Admin'den mi geliyor?
Evet adminden geliyorum.
Moruk admin nefs infodur.
O zaman kim yani?
Ama bir şey söyleyeceğim. Adminde göremez.
Lucarix değil mi?
Lucarix'i saslayalım.
Nasıl göremiyorum? Diyorum işte.
Bir şey söyleyeceğim. Adminde sen sadece kim nerede yani kim olduğunu da göremezsin ki.
Görebilir yeni de geliyor.
Ki biri olmuş. Orada biri ölmüş. Gelmiş. İki kişi ölmemiş ki.
Hayır bak elektrikte iki kişi vardı. Sonra kill animasyonu oldu.
Asılmaz zaten. Ağır
sonra self atıldı.
Biri ölünce ışık yanıp sönüyor. Ondan anlamıştım.
O zaman bir şey diyeyim mi? Lucarix abi atın atın. Abi net info veriyor adam işte.
Oğlum
olun. Abi şaka mı?
Ya, Ya oğlum,
ne şaka?
adam net info veriyor net. Kesin info.
Ben de kesin info veriyorum. Elektriğin önündeydi.
<laughs> Allah Allah ne garip.
Biz...
Ya, seni safe yapmıyor ki ama.
Milletlerin gözleri yaşlı, imposterlar seviniyor.
Ha?
Oyundayız.
Evet. Gözünün önünde kesti değil mi? Doğru söyle.
Yo, gözümün önünde kesmedi. Anlatıyorum.
Ne oldu moruk?
Ben en sağa gittim görevimi yapmaya, derinden ayrılıp yukarıya doğru çıktım. Ondan sonra oksijende yaprak dökme görevi yaptım. İşte navigasyona gittim. İki tane daha görevim vardı. İşte birini ortaya getirme, birini de işte yukarı aşağı hareket ettiriyorum. Ondan sonra indim aşağı. Benzin doldurmanın o tarafta buldum ki.
Lucarix oradaydı. Bu kili o almadı diyeceğim. Derin almadı bu kili. Bodega almadı. 3 4 Balendin nerede?
Balendin Bodega gördü beni.
Balendin almadı. Muharrem.
Burada kimse kimseyi safe'leyemez. İkili var. Alo. İkili var.
Var moruk. Bu ellik safe'ledim de Lucarix'i ben storage'de gördüm.
Bir şey soracağım.
Kanka iyiydi.
Yok almadı diyeceğim ona da bak bir şey soracağım.
Ölü neredeydi?
Sadece bir şey soracağım.
Ölü. Ölü neredeydi?
Storage'deymiş. Communication'da download görevi olan var mı aranızda?
Benim download görevim vardı komple.
Abi Lucarix işte anlayın ya.
Bir baksanıza bak, download yapmayanlar communication'da download var mı diye bir baksın bak. Lütfen.
Ne
Nasıl bakıyorlar?
Herkese aynı yerde vermiyor ama.
Lukarix kanka bu?
Herkes aynı yerde zaten vermiyor. İki kişiye veriyor. Lucarix de bana verdi. Yani birisinin daha varsa belki oradan bir info yakalarız diye dedim.
O zaman.
Hmm.
Ama
Eski atın o zaman bir
Bir self report alalım.
sen
şey yok,
Aslayın
sağ
info yok, info yoksa.
Kimi saslayın dedi bu?
Kesmedin değil mi lan adamı Lucarix orada?
Alo.
Yapacak bir şey yok.
Storage'de kestiysen harbi adamsın.
Kalem kağıdı çıkaran arkadaş mı sayfa şey yapın diyor.
Lan kanka orada nasıl keseyim oğlum? Efekt çıkar. Efekti görmen lazım her türlü.
Abi Lucarix
İbrahim sen kaldın.
Dibindeyim.
kesti. Lucarix kesti var ya. Neyse bir şey demiyorum.
Lucarix benim yanımdaydı.
Kanka diğer eli diyorum ben. Bir önceki el güzel kesti de neyse.
Sen nereden biliyorsun? Bu kadar niye emin konuşuyorsun Muharrem?
Net info var. Net info.
Yani net infoyu Carl verdi. Öldü zaten.
Ya Muharrem kardeşim bak.
Lucarix büyük zaten. Asabiliriz
Bak
Bir şey söyleyeceğim.
de.
bir dakika. Carl
Ben de bak ben
Lan sen
impostor olsa böyle
de admin panelini
hayır
bir dakika gereksiz info vermez.
izliyordum.
Demek ki adam bir bildiği var ki
hayır bir dakika.
Hayır.
Carl'ı sen tanıyor musun?
Hayır bir şey söyleyeceğim.
tanıyorum evet.
Uğur abinin mikrofonu paketle sohbet ediyor.
Kanka ben seni anlamadım Muharrem ya. Sende bir şeyler var. Ben onu anladım.
Var zaten kanka. Ben kağıda yazıyorum, not alıyorum. Kim nerede ne yap.
Yok yok. Kağıda yazmayla alakası yok bu konu. İlk el oyun başında gidip Lucarix'e %100 demen beni şaşırttı.
Eyvallah takip için. Kim geldi?
Niye şaşırttı? <laughs>
Oğlum adam
Bilmiyorum.
Mert.
Yani Carl'a nasıl
Eyvallah Mert.
oğlum niye
bu kadar
Teşekkür ederim takip için.
şaşırsın?
güvenebildin ilk el?
Oğlum kağıtla alakası yok.
Carl'ı şu an Lucarix imposter gözümde de sikerim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeyim.
Ya adam crewmate.
Adam diyor ki admindeydim diyor.
Hı hı.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor İbrahim. Hı hı. Söyle abi dinliyoruz.
Diyorum
Sen söyle onlar konuşmuyor.
tamam. Diyorum ki adam kesin info veriyor. Diyor ki ben diyor mesela admindeydim diyor. Admin'e yeni bir özellik geldi. Oradaki panele bakınca adam ölünce yanıp sönüyor oradaki karakter.
Yeni özellik mi o?
Anlatabiliyor muyum yani? Hani biraz önce
Bir şey söyleyeceğim. Ben de az önce
Evet, var.
Ha yeni.
admini izliyordum. Ben de az önce admini izliyordum ama ben neden görmedim Storage'de birinin öldürüldüğünü?
sen körsün artık.
Ya o zaman sen görmemişsin.
Gel
Carl görmüş, ölmüş.
Ya şu defni kesin ya. Ya yeter ben imposterım ya. Keseceğim defni.
Niye gidiyor lan
Ya kesti. Önümde kesti.
Güzel reportladım. Tamam.
Yes be. Tamam söyle hemen işaretleyelim. Atalım.
Büyük ihtimalle bilmiyorum ama
şeysin, ne diyeceğim? Muharrem sen söyle.
Kaç eldir burada olması. <laughs> He söyle kanka.
Yok ben söylemeyeceğim.
Kapılar kapalıydı ama.
İlk sen konuş Muharrem.
Şey verdik ya.
Lucarix abi.
Niye?
Al işte yine. Kanka üzerimde hiçbir sas yok ki.
İlk elden var kanka, o yeter.
İlk elden ya ilk el bu kadar emin oldun ya. %100 info veriyor diyorsun ilk el Karl ölmediğinde. Şu an Lucarix asacağız da. O imposter bir kere benim gözüm. Şu an neredesin Lucarix?
Navigasyon.
Reaktörde de yoksun.
Biri var.
Navigasyona nereden gittin?
Kill arıyordu kill.
Kanka bu ki bu ölüyü kim almadı biliyor musun?
reaktöre
Bodega almadı. Yanımızda gelen kimdi Bodega?
Bodega'nın ne yaptığını gördüm biliyor musunuz?
BALENDİN.
BALENDİN almadı. Sen almadın Bodega.
Kanka bak, Bodega Beni
Hidra almadı. benim yanımdaydı. Lucarix'le Muharrem kaldı.
Kanka beni dinle. Ben zaten ilk oraya ben geldim. Sizlerden önce geldim. Geldiğimde bir kişi falan vardı. Bodega'dan önce falan geldim de.
oğlum.
Beni
Bodega yukarıda.
As beni gram umurumda değil de.
Ya kardeş beni bir dinleyin, bir infom var da kurban olduklarım. Abi yukarıda Bodega ile karşılaştık tamam mı? Bodega şey verildi, sabit duruyordu. Verildikten sonra hareket etmeye başladı biliyor musunuz?
Bodega imposter mı diyor?
Bodega yukarıda verildikten sonra hareket etmeye başladı. Yani bir klavye mouse oynattı sonra öyle devam etti.
Bodega bir dinle. Kanka.
Sherlock Holmes ya.
Ya bak.
Geçen elden bir self report var.
Kanka Lucarix'e verdim.
Zenci benim yanımdaydı. Bak, Lucarix ben sana infoyu vereyim sonra.
Yanındaydım.
Kanka Zenci yanımdaydı. BALENDİN, Bodega, Muharrem, Hydra da reaktördeydi yani.
Tamam dur.
Şey
oy verme. Uğur abi oy verme abi. Bir saniye ben bir şey söyleyebilir miyim? Bir yazayım. Bir saniye.
Söyle.
Efendim.
Tamam yazmana gerek yok. Tamam buradasın biliyoruz. Söyle hacı.
Ben mantıklı bir şey söyleyeceğim. Bakın. Hydra değil.
Tamam.
Muharrem değil.
Doğru. Doğru.
Ben değilim. Olmadığımı düşünüyorum.
Bodega da değil.
Olmadığımı
Olmadı bak. Uğur abinin de olmadığını düşünüyorum.
Ama bu bir şey sormak istiyorum. Bir şey söyleyebilir miyim? Ben Bu zamana kadar hiç konuşmadım ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Söyle.
İlk oyunun oralarında reaktöre doğru bir alarm sistemi verildi. Bodego neden peki kafeteryaya ilk başta hareketlenip sonra da sen beni takip etmeye başladın reaktöre doğru?
Ben de sana bir soru soracağım. Cevaplasın. Seri ol biraz Bodega.
Ben mi? Hemen cevaplayayım. Baran zaten seninle beraber yani full dolaştık. Navigasyondaydık. Oradan geçtik.
Evet. Gerçi kesmek istesen beni kesmiştin şu ana kadar da.
Balendin ben sana bir soru sorayım mı?
Efendim.
Balendin sen reaktör sırası niye lower engine'a alt reaktöre gelip sonra geri üste gittin?
Nasıl alt reaktöre?
Yani reaktöre gitmedin, bana doğru geldin, elektriğe doğru. Elektrikten geri döndün. Reaktöre
Köşelere takılmaktan gidemiyorum ki. Anlamadım zaten.
Anlamadım.
Ben var ya canavar.
Ben var ya sen. Bak.
Dikkat edin Bodega'ya.
Muharrem'e dikkat edin ya.
Beni konuşturmadınız.
Lan Bodega işini biliyorsun kardeşim.
Beyler ben çıkıyorum, Allah'a emanet.
Rabbime emanet kardeşim, görüşürüz.
İyi oyunlar, iyi geceler.
Eyvallah eyvallah. Harbi mi çıkıyor?
Hı hı.
Tamam canım, öpüyorum, görüşürüz.
Ben de öpüyorum, hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Mik kapat mik.
Dedim beni kim açık kalmış acaba ya?
Ve Bodega kesti.
Evet Bodega. Gördüm. <laughs> Bodega gördüm seni.
Bak, anlatıyorum hemen.
<laughs>
Balendin vent'ten çıktı.
Bodega'yı gördüm valla.
Ben de yerimde durdum. Yani
ben de dinleyin, oy vermeyin, oy vermeyin, lütfen oy vermeyin. Ben de dinleyin.
Ben şimdi acele etmeyeceğim. Bana yine güleceksiniz ama Bodega kanka bu kadar kötü Yalan olmaz.
Teker teker bak.
Tamam.
Efendim?
Oğlum susun lan bir bak bir saniye. Teker teker konuşun. Uğur abi söyledi. Blame'in attı dedi, gördüm. Benden çıktı. Bodega savunmasını yaptı.
Tamam.
Muharrem anlat kardeşim. Infom var.
Kanka Bak tamam, Bodega'nın hani böyle için söylemiyorum.
ama oy verme bak.
Genel olarak söylüyorum. Infoları topladığımda, veri haline getirdiğimde toplamda 4 ayrı kişiden Sas yediğini görüyoruz. Farklı farklı toplamda 6 tane olaya dahil olduğunu görüyoruz.
Oha ya.
Yani mesela işte sürekli yerinde duruyor, birisini kovalama peşinde, kill alma peşinde gibi hareketler.
Ya kanka şöyle.
6 tane artı 4 sas farklı farklı kişilerden. Bodega'ya ben vereceğim ama vermedim şu an.
Tamam oy vermeyin ama.
Tamam.
Oğlum sus lan ne vermesin.
Tamam. Şimdi ben anlatayım mı be?
Benim infom var.
İbrahim.
Tamam sen söyle ondan sonra ben söyleyeyim.
Bak şimdi.
Ama lütfen oy vermeyin. 20 saniye konuşalım, fazla değil.
Olmaz olmaz Ghost.
Tamam. Ben Koms'taydım. Şeyle beraber. Muharrem'le. Ya, pardon Stroj'un orada işte. Oradan yukarıya çıktık. Admin paneline baktım. Muharrem yanımdan yukarıya doğru çıktı. Ondan sonra peşinden gidecektim. Ben Muharrem'i full kovaladım. Çünkü beni saslamıştı. Kendimi safe'e çıkarmak için. Yoksa böyle bir durumda atacaktı beni. Neyse ben ondan sonra Weapons'a çıktım.
Eyvallah.
Beyaz yerde yatıyor. Bilerek reportlamadım. Vent'ten kırmızı çıktı çünkü. <laughs> Ben de şaşırdım yani reportlamadım.
Yeter, yeterim tamam konuş.
Ondan sonra kırmızı direkt reportlayıp
Susturmak istemiyorum.
üstüne
80 saniyem var. Flame atacağım kişi çok güzel savunması lazım kendini.
Tamam bu kadar.
Kim tam bir atsana kanka.
Kırmızı Vent'ten çıktı abi. Öldürmüş Vent'e girmiş. Vent'ten niye çıkıyor bilmiyorum.
Yani Muharrem bir saniye kanka. Muharrem bir saniye. Bak ben Uğur abiyle yaklaşık biz 3 haftadır oyun oynuyoruz. Ya 2 haftadır pardon. En fazla 2 hafta oldu.
Tamam.
Adamla çok da güzel oyunlarımız çıktı. Adam her el kanka oy verme bak bekle sakin sakin. Adam normalde her el konuşur, her el konuşmaya dahil olmaya çalışır.
Kanka ben <laughs>
Bu el nedense 3. oyun mu 4. oyun mu ne oyuna dahil oldu ve direkt Bodega'ya yüklendi. Tamam ben Bodega'nın olduğunu düşünmüyorum çünkü Bodega ilk başta yanımdaydı. Uğur abi sağ tarafa gitti. Bodega'dan önce. Sonra Bodega gitti oraya. Ben Uğur abinin olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Burada kendisini savunabilir. Seviyorum seni. Kendini belli ettin yani.
Tamam.
Bence.
Ben de şöyle bir şey söyleyeyim.
Kamerada son bir şey daha söyleyeyim.
İlk başta Bodega'ya hiçbir şey demedim.
Dur. Uğur abi, yani emergency'ye basarız.
Hiç kimseye bir şey söylemedim hatta bak. Hiç kimseye.
Skip atın.
Yok şu anla.
Muharrem skip at. Uğur abi skip atsana bir. Uğur abi skip at abi. Herkes skip atsana. Bak lütfen skip atın.
ben kırmızıya verdim.
Ama skip atarsak şu an.
Bir şey olmaz. Uğur abi skip at abi.
Tamam atalım, skip atalım hadi.
Uğur abi at abi skip.
Ben skip atladım. Skip attım.
Muharrem at abi skip.
Bir de şöyle bir şey var. Balendin infoyu vermemiştim.
Basacağım konuşuruz abi.
Geçen el bak bak Balendin geçen elde kamera izliyordu.
Basacağım konuşuruz. Teşekkürler.
Ondan sonra kameranın ışığı sönük hala kamerada duruyordu. Ben bu infoyu vermedim. Sizin infolarınızı.
Abi o zaman o Balendin ya.
Ben orada bak şimdi hatırlıyorsan Medbay'de bak Medbay'de hatırlıyorsan kapılar kapalıydı madem.
Abi.
Öyle bir şey olsam seni kesmiş olurdum zaten orada. Ama alarm verdikten sonra arkamızda neyse oyunda hatta söylemezsen yine cevabımı vereceğim.
Abi impostersan beni kes. Bak. Kes vur beni. Bir tane görevim var. Ben gideyim onu yapayım. Beraber dolaşın.
Evet Bodega. Anlat bakalım derdini Bodega.
Abi bak.
Evet. Evet Bodega. Yine üstüme atarsın sen bunu. Hadi üstüme at yine hadi. Yakalandın bu sefer.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bak şöyle yanlış yaptın.
Üstüme at hadi. Hadi at yine.
Hayır hayır yanlış yaptın çünkü sarı senin zaten impostor olduğunu düşünüyordu. Senin sarıyı öldürmen lazım çünkü Muharrem sürekli sana kullanıyordu.
Tamam yine at üstüme ama Zenci yani sana söylüyorum hani arkadaşa ver istersen şey götür beni fark etmez.
Uğur abi bir saniye teker teker konuş. Uğur abi, Uğur abi.
Ben en baştan anlat. Bana ne sen bana suçu attın.
Uğur abi konuş abi. Bir saniye Bodega Bodega bir saniye.
Aynen.
Uğur abi bastın abi, sen konuş abi ilk önce.
Söylüyorum işte arkadaşlar bak tekrardan karşımın bak gözümün önünde adamı kesti zaten. Zaten beni sen hani beni götüreceğin için zaten emindi. Bu yüzden gitti Muharrem'i kesti zaten karşımda. Benim üstüme atacak zaten belli yani. Ama bana oy verirse zaten direkt oyun zaten kazanacak.
Tamam. Bitti mi?
Tamam sen devam et. Konuşabilirsin.
Konuş abi bileğimi yedim.
Tamam devam et.
Konuş abi.
Şimdi bak şöyle bu Muharrem'in şeyli. Neyse ben Balendin'i full takip ettim beni öldürsün diye. Sonra Muharrem de aramıza girdi. Kafeteryaya kadar çıktık. Tam ortanın orada. Muharrem'i kesti. Reporta bastı hemen yani Q'ye yaptı.
Ben de tam ortaya gidiyordum ya.
Direkt yaptı Q'ye. Öyle. Kime inanacaksan ona ver yani.
Şimdi ben de söylüyorum bak Uğur abi severim.
İlk, evet.
Ama şöyle söyleyeyim, arada kaldım bak. İkiniz keşke kalmasaydınız. Keşke ben öleydim ya.
Tamam ilk başta sana ben bir şey söyleyeyim mi Zenci?
Abi.
Ben bundan emin değildim ilk başta bak.
Abi zenci deme diye.
Hiçbir eminliğim yoktu. Sonradan benim kafama bir şey dank etti tamam mı? Bu biz ikimiz Medbay'deydik tamam mı? Bak alarm sistemi verildi. Biz alarm sistemi verirken sen ne yaparsın? Alarm sisteme doğru koşarsın değil mi? Ama bu tam tersi kafeteryaya doğru koşarken fark etti herhalde benim bunu şey alacağıma. Tekrardan benim arkamdan koşmaya başladı.
Hayır hayır.
Tamam abi sen de o zaman buna cevap ver abi. Sen de aşağı doğru indin yani alt tarafa doğru indin sonradan yukarı çıktın abi. Buna da cevap ver.
Çünkü arkamda 3 kişi zaten vardı. Oraya doğru yönelmişti. Ben bu yüzden gidip görevlerimi yapabilirdim.
Tamam abi ben şunu söyleyeyim.
Ben anlatayım ben. Balendin.
Bak, İlk elden belli. Ben Bodega'dan şüphelenmiyorum abi. Ama şu an Bodega'da olabilir. İkiniz kaldınız.
Tamam. İbrahim bak bu seni tatmin edecek şöyle.
Abi ben bu oyunu azıcık oynuyorum.
Bak Balendin hiçbir görev yapmadı.
Ben
Met Bey koridorunu orada bekliyor. Ben kafeteryadan reaktöre gideceğim sabotaja. İzin vermiyor geçmeme tamam mı? Ben zaten Balendin'den şüpheleniyorum. Bekledim bekledim gitti. Ondan sonra reaktör odasına gireceğim. İleri geri yapıyor. Lower engine'e gidiyor. Ondan sonra ben reaktöre gidince bir daha üstüme doğru koşuyor. Ondan sonra yukarı çıktım. O kendisi girdi reaktöre.
abi bak tamam sakin sakin 30 saniyem kaldı. 30 saniyem kaldı. Bütün infoları toplayıp söyleyeceğim.
Olay bu.
Ben Uğur abiyle çok uzun zamandır oyun oynuyorum. Yani bayağı ikimiz de birbirimize. İlk önce impostor olduğunu düşünüyorum.
O zaman kime vereceğini biliyorum kanka.
Üçüncü elden sonra konuşmaya başladı. Sonra ben kameradaydım. Kamerada onu izliyorum. Tam kameradan zaten ışıklar yanmıyordu. Orada duruyordu boş boş. Tam bana doğru koştu. Report geldi. Beni öldüremedi.
Öyle düşünüyorum ama Bodega'yı da fazla görmedim. En son gördüğümde de Uğur abinin aldığını düşünüyorum. Uğur abi kusura bakma sen değilsen de. Vallahi Allah cezanı vermesin yani. Ne diyeyim. Kusura sonra linç yedirtme bana ama mantıklı bir hareketti yaptın. Bodega sen de Allah cezanı vermesin kardeşim.
Adamsın sen ya. Helal helal kazandık.
<laughs> Ezdi.
Hadi tebrikler, elinize sağlık.
Kolaydı kanka.
Uğur abi sen misin?
<laughs> Elinize sağlık, tebrikler. <laughs>
Abi ama sana bir şey söyleyeyim mi? Çok belli ettin bana yani. Normalde sen konuşmaya çalışırsın işte ben buradaydım diye falan.
Aslında aslında ben seni kezledim zaten. Seni götürecektim. Anladın mı? Muharrem zaten bana büyük ihtimal güveneceğini tahmin ediyordum. Ama sen kamera tarafına geçmemiş olup da sen Bodega ile beni takip etmiş olsaydın Bodega'nın işi bitmişti.
Burada report geldi değil mi? <laughs>
Bodega'nın garanti işi bitmişti yani.
Ama abi zaten bir de şey yapman lazım. Bırak adam kendisi bastı reporta ki sen şey demen lazım mesela. Ben direkt anladım dedim ki hani sen direkt heyecana kapıldın direkt bastın reporta.
Hayır ya, orada zaten ben tam öldürdüm.
Yok yok. O basmadı biliyor musun?
Biliyordum onun gelip reportlayacağını.
Aynen.
Önce ben reportlayayım dedim.
Ben, İbrahim ben reportlamadım bilerek çünkü ben reportlasam direkt şey olabilirdi. Onu reportlaması daha iyi.
Yani ben sana verirdim bu arada ciddi ciddi bak sen reportlasaydın sana verirdim.
Aynen. Ben o yüzden bekledim kanka. Q'ye falan da yapmadı. Öldürdü bekledi biraz beni.